Bu şekilde arkadaşlar çok kaliteli bir görünüm elde edebiliyorsunuz. Çevremize bakın. Oyun o kadar kaliteli ki Bedwars oynarken arkadaşlar ekstra shader pack indirmeden, ekstra bilgisayarınızı kastırmadan güzel görünümler elde edebiliyorsunuz. Benim amacım da bu. Umarım bu verdiğim taktikler işe yarar. Umarım arkadaşlar güzel güzel oyununuzu siz de renkli renkli canlı canlı oynarsınız. Tekrardan selamlar arkadaşlar, ben yagizlol. Bugün arkadaşlar başlıklarında görmüş olabileceğiniz gibi çok uzun zamandır kullandığım ve yaptığım shader pack'imi, yaptığım değil de ayarladığım shader pack'imi sizlere göstereceğim. Bugüne kadar arkadaşlar ben videolarımda sürekli böyle renkli, canlı, harika görüntüler olsun istedim ve bunun için uğraştım. Amacım hep size daha güzel, daha kaliteli bir ortam, daha güzel böyle bir video izletmekti. Hadi bakalım bunu nasıl yaptığımı şimdi öğreneceksiniz. Videoya geçelim. Arkadaşlar hepiniz tekrardan videoya hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Dostlar bugün başlıklarında görmüş olabileceğiniz gibi 100.000 özel, çok uzun zamandır istediğiniz o shader pack'imi, shader pack ayarlarımı sizlerle paylaşıyorum. Aslında arkadaşlar ben farklı bir shader pack kullanmıyorum. Yani böyle internetten indirip özel bir shader pack falan kullanmıyorum ama farkındaysanız bütün oyun çok canlı. Texture pack ile beraber gökyüzü vesaire çok canlı. Her taraf çok renkli gözüküyor. Bunun arkadaşlar bir sürü sebebi var. Bunları tek tek anlatacağım size. Öncelikle dostlar bu videoyu ben 100.000 olduktan sonra atacaktım. Ama farkındaysanız 100.000 olamadık. Ve siz arkadaşlar çok istiyorsunuz. Yani Yağız kardeşim at artık, niye bizi bekletiyorsun ki diyorsunuz. Haklısınız. Normalde bu 100.000 özel bir içerik olacaktı. Ama 100.000 olmadan arkadaşlar önce atayım dedim. Sonuçta siz beni bugüne kadar desteklemişsiniz. Her türlü bana yardımcı olmuşsunuz. Ben de elimden geldiğince sizlere bir şeyler gösterebiliyorsam oyunla alakalı da olsa göstermek istiyorum. Tabii ki destek olup arkadaşlar şu anda eğer hala kanala abone değilseniz abone olup kanalın gelişmesini sağlayabilirsiniz. Şu anda yagizlol 100k pack kullanıyoruz. Henüz bitmedi tabii. Daha yapılacak bir sürü şey var. Ama mesela bu pack arkadaşlar gökyüzünü, etrafı çok canlandırıyor renklerinden ötürü. Siz de kanala abone olup 100k almamıza yardım ederekten bu pack'in daha hızlı gelmesini sağlayabilirsiniz. 100k'da bir sürü içerik gelecek zaten. Sadece texture pack değil. Mesela şu an 100k özel shader pack'i görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi shader pack'in ayarlarını ben size vermeye başlayacağım. Bu arada adamı da eledik. Arkadaşlar öncelikle bu shader pack'i kullanmak için ya craftrise ya da son oyuncuyu kullanmanız gerekiyor. Yani bu shader pack ayarlarını kullanmak için. Çünkü craftrise ve son oyuncunun içinde Optifine var. Optifine ile yapılıyor bu shader pack. Eğer normal Minecraft'ta kullanmak istiyorsanız Minecraft'ınızı Optifine indirmeniz gerekiyor. Optifine'i birçoğunuz biliyordur diye düşünüyorum. Bilmeyenler için şöyle açıklayayım. Optifine arkadaşlar oyunu daha kaliteli yapmanıza yarayan, oyuna daha fazla seçenek ekleyen bir araç. Onu indirip Minecraft'ta kurmanız lazım. Onun nasıl kurulduğunu şu an anlatmayacağım. Bilmeyen varsa Google'dan bakabilir isterse. Şimdi ben bunun nasıl yapıldığını anlatacağım. Craftrise ya da son oyuncuda oynuyorsanız hiçbir şey indirmenize gerek yok. Direkt gösterdiklerimi yaparak yapabilirsiniz. Eğer normal Minecraft ya da farklı bir Minecraft kullanıyorsunuz arkadaşlar, oraya da Optifine indirdikten sonra gösterdiklerimi yine yaparaktan siz de böyle kaliteli bir oyun elde edebilirsiniz. Bu arada adamın biri Diamond set olmuş arkadaşlar. Gördüm adamı orada. Kardeşim sen çok güçlüye benziyorsun. Adam nereye gitti lan? Aa, adamı göremiyorum. Adam Ender Pearl attı galiba, gidip kırıyor diyecektim. Yo, yatak orada duruyor hala. Şuradan hemen seriden arkadaşlar ben zümrüt toplayayım ve kaçayım diyecektim. Adam görünmezlik geçmiş peşimde. Adam görünmezlik geçmiş peşime takıldı. Oğlum bırak peşimi. Bırak peşimi. Neredesin lan?
Elinde kılıçla vurmaya çalışıyordu az önce bana. Hala geliyor mu acaba? Hala geliyor mu bilmiyorum. Kaçmaya çalışıyorum ama oğlum adamı göremiyorum da çok korkutucu bir durum. Ha, diğer adam peşine takılmış. Tamam, diğer adam peşine takılmış. O zaman şuradan direkt base'ime geri dönebilirim. Şuradan bir tane zümrütü kapıyorum ve şuradan yukarıya doğru çıkıyorum abi seriden. Seri çık adam gelmeden. Seri çık adam gelmeden. Tamam, adam daha bana vuramaz. Harika. Adama gideyim arkadaşlar. Sonra da ayarları yaparaktan sizlere yavaş yavaş nasıl yapacağınızı, neler yapmanız gerektiğini göstereyim. Hop, şuradan şöyle demirlerimi aldım. İki görünmezlik bir sıçrama aldım arkadaşlar ve gidiyorum. O setleri olan adamları elememiz gerekiyor artık. Yoksa bizi kesecekler. Şu adamları bir eleyelim. Bütün detayları da şu ayarları da size verelim. Sizin de artık kaliteli bir oyununuz olsun. Bunu birçoğunuz biliyor zaten. Ben bunların nasıl yapıldığını daha önce tonlarca kez anlattım arkadaşlar. Ancak şöyle bir sıkıntı oluyordu ki adam, evet, sıkıntı yarattı adam bize şu an arkadaşlar. Öldürdü. Harika. Evet, çok sohbette alınca ölüyorsunuz abi. Üstüne üstlük adamın da çok güçlü setleri falan vardı. Sıkıntı oldu bu. Keşke bize kendimize set alsaydık. Daha setimiz bile yokmuş, onu fark ettim. Adam bize doğru geliyor bu arada. Abicim gitsene ya. Git buradan git. Gelme işte ya. Geliyor ya. O adam bizi her türlü eler abi. O set ne öyle? Kardeşim çok kaslısın. Tamam anladık da yani. Ayıp değil mi yaptığında ya? Tamam kaslısın anladık. Git şuradan. Ortaya ilk sen gittin kardeşim. Tamam en güçlü sensin. Tamam. Adama çok güzel vurdum da. Dayı herifi nasıl keseyim ben? Adam çok güçlüydü. Tamam, yeni oyuna girdim. Şimdi ayarları gösterekten başlıyorum. ESC ayarlar, video ayarları, gölgeler diye bir kısım var arkadaşlar. Buraya gelip varsayılanlar seçeneğini seçiyorsunuz. Optifine'in içinde arkadaşlar varsayılan diye bir gölge metodu var. Onu açıyorsunuz ve ona yaptığınız ayarlarla beraber oyununuz çok daha renkli oluyor. Çok daha canlı gözüküyor. Gölgeler çok güzel oluyor. Biliyorsunuz arkadaşlar yakın zamanda, yakın değil aslında bayağı oldu da, Nvidia arkadaşlar RTX diye bir şey çıkardı. Bu RTX ile beraber arkadaşlar Minecraft'ın gölgeleri çok güzel oluyor ve oyun çok gerçekçi oluyor. Tamamıyla gölgeden ibaret aslında. Biz de şimdi gölgeleri güçlendireceğiz ve bu oyunun gölgeleri artık çok güzel olacak. Böyle aşırı güçlü olmuyor, aşırı güzel olmuyor ama elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Normal bir shader pack indirirseniz arkadaşlar bilgisayarınız kötüyse kasma donma yapabiliyor. Ama bu söylediğimle, bu gösterdiğimle indirerekten arkadaşlar çok da kasma donma yapmadan kullanabileceksiniz. Şöyle adamın hemen yatağını kırayım diyecektim. Kıramadık lan oğlum, o kadar vurdum yatağı niye kırılmadı? Hack abi hack, kabul etmiyorum. Evet, yenilince ne yapmamız gerekiyor? Karşı takıma hile diyelim. Adam geliyor, beni gördü. Ben de adama doğru şöyle hızlıca gitmeye çalışıyorum. Aha da geldi. Selamünaleyküm, aleykümselam abi. Şöyle arkaya doğru seni düşürelim. Güzel düştün. Fall damage yedin. Geri çıkıyor musun? Çıkmıyorsun. Orada beni bekliyorsun. Tamam bekle öyle beni orada. Tamam ben seni gidip kırıyorum o zaman. Sen de takıl öyle. Hatta git sen de beni kır diyecektim. Geliyor musun peşimden? Gelmiyorsun. Sen de bana gidiyorsun. Hemen şunu şöyle kırıp atlıyorum. İnşallah yatağımı kırmadan yeniden doğabilirim. 5, 4, 3, 2, 1. Kırdım, kırmadı hala. Kırmadı hala. Aha da geldim base'e. Selamun aleyküm. Sen beni kırmadan ben geri geldim. Ne oldu? Şöyle bir tane vurdum, bir tane daha vurdum. Arkanı döndüm, bir tane daha vurdum. <gasps> Öldük lan. Oğlum nasıl öldüm? Yatak gitti chat. Yatak gitti arkadaşlar. Hemen doğup adam vurmamız gerekiyor. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Oğlum herif Mars'a çıktı ya. Buradan da biri geldi. Ne yapıyorsun burada? Oğlum ne yapıyorsun burada? Lan sal beni, bırak beni Mutant Alex. Fotoğraf için geldi yanıma. Oğlum gitsene. La git git. Cardo Disguise'ın beni nasıl tanıdın? Olmayan biriyle fotoğraf çektirmeye çalışıyor şu an. Allah Allah, ilginç adam ya. Tamam kanka, kusura bakma o zaman biz senin yatağını kıracağız. Çünkü oyunun amacı bu. Birbirimizi elemek, birbirimizi öldürmek. Amacımız bu bu oyunda. Arkadaşlar bunları yaptınız ya. Varsayılanları seçtiniz ya. Sonra yapacaklarınız çok basit. Ayarlar, video ayarları tekrar. Varsayılanları seçtiniz. Sağ tarafı şu şekilde yapmanız gerekiyor. Benim arkadaşlar kullandığım yöntem bu şekilde. Burayı isterseniz de siz alın. Düzgünleştirmeyi kapalı, normal haritayı açık, speküler haritayı açık. Bunlar çok etkilemiyor zaten. Oluşturma kalitesi ve gölge derinliği kaliteleri. Şurada 3 tane kalite var. Ben bunların üçünü de full'de kullanıyorum. Eğer bilgisayarınız kasarsa, donarsa onları bir tık düşürebilirsiniz. 2x'ten daha aza düşürebilirsiniz. 1.5x, 0,50x falan oluyor orası. Onun altında da arkadaşlar farklı seçenekler var. Bekleyin, onları da söyleyelim. Elden ışıklandırma ve eski aydınlatma. Eski aydınlatma Minecraft'ın diğer sürümlerindeki gibi bir aydınlatma oluyor. Onu kapatacaksınız arkadaşlar. Ve bizim yeni oluşturduğumuz aydınlatma ortaya çıkacak. Bloklar daha parlak, daha canlı gözükecek. Benim ayarlarım bu şekilde. Ama ve lakin orası çok değişken özellikleri olan bir yer arkadaşlar. Ya isterseniz gidip orayı da oynayıp orayı sonradan değiştirebiliyorsunuz. Siz de orayla oynayıp daha kaliteli bir görüntü elde etmeye çalışabilirsiniz yani. Orası tamamıyla size kalmış bir şey diyebilirim. Bu adamı eledik. Yeşil geldi yanıma. Yeşil elendi mi elenmedi. Yeşil tek kaldı. Kanka salıyorsun. Çok teşekkür ederim. Gel öpeyim seni. Öpüyorum kanka, çok sağ ol. Tamam, seni eliyorum o zaman. Hakkı rahmetine kavuştun. Hoşça kal, kendine iyi bak. Öpüyorum yanaklarından. Bu şekilde arkadaşlar çok kaliteli bir görünüm elde edebiliyorsunuz. Çevremize bakın. Oyun o kadar kaliteli ki. Ya aşırı bir kaliteli değil tabii ki ama Bedwars oynarken arkadaşlar ekstra shader pack indirmeden, ekstra bilgisayarınızı kastırmadan güzel görünümler elde edebiliyorsunuz. Benim amacım da bu. Umarım bu verdiğim taktikler işe yarar. Umarım arkadaşlar güzel güzel oyununuzu siz de renkli renkli canlı canlı oynarsınız. Bu texture pack'te oyundaki itemler, bloklar ve gökyüzü çok parlak olduğu için oyununuza ayrı bir canlılık katıyor arkadaşlar. Texture Pack'i bu videoda vermiyorum. 100.000 abone olduğumuzda bu Texture Pack'i de vereceğim. Çünkü henüz bitmedi ve yapıyoruz. Abonelerinizi, desteklerinizi, beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Umarım işinize yaramıştır diyorum. Adımın da anlama geldiği gibi o güzel yüzünüzden o güzel gülücüğünüzün bir ömür boyu eksik olmayacağı bir gelecek dileğiyle dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.